Değerli yurttaşlarımız, İYİ Parti göç doktrini ve stratejik eylem planını açıkladıkları bir çalıştay düzenledi. Bu çalıştayda kürsüye çıkan Sayın Meral Akşener, bakınız konuşmasının bir bölümünde ne diyor?
Duydukları öfkeyi eğer Suriyeliler üzerinden, kaçak göçmenler üzerinden Tayyip Erdoğan ve iktidarını perdelemek üzere kullanılırsa bu ülkeye en büyük ihanet etmiş olunur.
Sayın Akşener'in bu sözleri anlamlıdır. Geçmişte kafayı Suriyeliler ile bozmuş veya Orta Çağ kafası diye suçladığınız Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ'ın peşine düşmüş olmanız olumlu bir adımdır. Bununla birlikte eğer Zafer Partisi olmasaydı altılı masada oturanların A K P'nin işini nasıl kolaylaştırdıklarını, Türkiye için artık bir beka meselesine dönen sığınmacı ve kaçaklar meselesini nasıl perdelemeye çalıştıklarını gelin yeniden hatırlayalım.
Ben Avrupalı yetkililere de söyledim. Elbette yüzde yüzü gitmeyecek. Yani onu sağlama şansınız yok. Zaten bir kısmına vatandaşlık verilmiş.
Mesela benim oğlum Habitat bünyesinde bir sosyal e, sorumluluk Sorumluluk. projesi olarak Kayseri'de, e, Mersin'de ve İzmir'de Suriyeli gençlere startup deniliyor. Girişimcilik anlattı.
Dolayısıyla ben bu Suriyelilerle alakalı işin e, ekonomik boyutunun Türkiye'nin ekonomisi yanında hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Yani bir şey bir şey değil o.
Yani dört beş milyon kişi bir şey değil Türkiye için.
Hiç değil.
Hak temelinde, insan hakları temelinde meseleye bakan bir rapor. Ve özellikle bu raporun son bölümü, sekizinci bölümü, Cumhuriyet Halk Partisi'nin göç ve mülteciler konularındaki politika önerileri bölümünü yine ben kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Biz orada hak temelli ve kalıcı çözümleri nasıl ele alacağımızı anlatıyoruz. Bunun yanında çok temel bir fark olarak Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kuracağımızı da hatırlatıyoruz.
Değerli yurttaşlarımız, Türkiye'ye yönelik kitlesel sığınmacı ve kaçak göçünün başladığı iki bin on birden itibaren Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ önce kişisel olarak ve ardından Zafer Partisi kurumsal yapısı içinde verdiği mücadele ile halkımızın sesi olmuştur. Dün uyum ve entegrasyon diyenlerin bugün mecburen aldıkları konum samimiyetten uzak ve sahtedir. Emin olunmalıdır ki Zafer Partisi'nin Türk siyasetinde oluşturduğu zafer etkisi olmasaydı bugünkü çalıştayın konusu yine entegrasyon olurdu. Değerli yurttaşlarımız, Zafer Partisi milletinden aldığı güç ile onun sesi olmaya devam edecektir. İlk günden beri söylediğimiz gibi Zafer Partisi gelecek, tüm sığınmacı ve kaçaklar gidecek. Hem de sadece bir yılda. Hepinizi saygıyla selamlarım.